Arası Bulent Ersoy hanımefendi aradı. Canıma okudu. Yemin ediyorum bak neye uğradığımı şaşırdım.
Neden? Neden?
Ay, <laughs> bağırmasından ne dediğini anlamadım yalnız. Sen eline geçersen çok kötü yapacak Mehmet seni.
Kim?
O ne hocasıydı o? Yüzmeci miydi? <laughs> Hala!
Alo.
Aha! Gel buraya gel. Gel buraya.
Evet, sevgili Bulent Ersoy hattımızda. Hoş geldiniz Bülent Hanım.
Mehmet buraya gel. Vallahi çok kızgın sana al. Al kendin.
Güler nerede Güler?
Güler de burada. Güler sen de gel kızım. Al.
Gel Güler.
O kızı ağlatıyor sen o çocuğa niye öyle?
Dur bakalım.
Söylemiyorsun bir şey canım.
Hayır, sen sinir uçlarını mı aldırdın kardeşim?
Gel.
Anlamadım ben bu işi. Seda, sana soruyorum.
Bilmiyorum hala, ben diyorum bu çocuğa karışma bak diyorum.
Hayır, sen demiyorsun, ağzını açmadın. Öteki zaten senin partnerin sesi içine kaçmış. O çok şey bir çocuktu. O yapamaz. Ama sen niye susuyorsun?
Vallahi
Allah Allah.
Bunlar
Mehmet, sana kızmadığımız için bize kızıyorlar bak.
bana kızıyor gördün mü Mehmet?
Hayır, o Mehmet Bey çok beyefendi bir çocuktu.
Bak.
Onun annesini de gördüm.
Ha.
Evet.
Aile olarak da süper insanlar. Fakat bugün ne oldu bu? Ne oldu? Kafasına bir şey mi düşmüş bunun? Nasıl böyle bir şey hata yaparsın? Sen yapamazsın çocuğum. Sana yakışmaz. Çünkü sen öyle yetiştirilmiş bir çocuk değilsin.
Yani diyor.
Kendini niye bu kadar böyle yaptın bu hatayı çocuğum? O taksici böyle bunların aralarına girdin sen.
Evet.
Bülent Hanım, öncelikle saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Ellerinizden öpüyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok büyük bir sanatçısınız. Ya şimdi ben gelmeden hani bir konuşmamız, mesajlaşmamız olmuştu. Hani ben de o yüzden anladım. Öyle. Hani başka da bir şey yok. Yani amacım aralarını bozmak değildi.
Kızım sen de o taksici beyde gönlüm var diyorsun da niye o zaman mesaj yazıyorsun?
Hı.
Senin kimde gönlün var? Onun cevabını vereceksin bana evvela. Bir insan bir kişiyi sever, 180 kişiyi sevmez.
Evet.
Niye yazıyorsun yazı? Onun cevabını ver bana. O da adam gibi adam ol.
Kimde gönlün diyor.
O kaldırmaz.
Benim yani kimsede gönlüm yok. Olsa zaten söylerdim ama yani
Ama sen çocuğum yanlış yaptın. O taksici beye çekil aradan dedim. Çekil dedim. Ben sizi izliyorum. Tansiyonum çıktı sinirden. Geceliklerle basacaktım orayı.
Aman efendim.
Dedi, vallahi stüdyoyu basacaktım dedi. Hala her gün diyorum ki bak Özer burada. Özer Bülent Hanım'a bir merhaba de.
Bülent Hanım merhaba. Geçmiş olsun bu arada.
Ha.
Özel hangisi?
Her gün diyorum ki bakın hepinizi seyrediyor. Tek tek bana soruyor, ona göre dikkat edin.
Ha, o Özer Bey şey değil mi?
Veteriner olan efendim.
Veteriner Bey, o çok beyefendi.
Evet.
Çok, çok, çok
Çok beyefendidir, evet.
Teşekkür ederim efendim. Sizden bunları duymak beni onur ediyor. Çok sağ olun efendim.
Hep söylüyorum hala, inan ki valla
beyefendi bir çocuk. Mesela bir tane var orada Seda, o şapkalı olan, o hep negatif ama
Hangisi efendim? Şapkalı.
Yılmaz, Yılmaz.
Mikrofon verin.
o Yılmaz Bey.
Halacım Yılmaz. Halacım desen de Yılmaz.
Halacığım ellerinden öperim.
Sağ ol, sağ ol. Siz negatifsiniz ama oranın rengisiniz.
Allah şifalar versin.
Yani renk yapıyorsunuz orada.
Halacığım bırakmıyorlar ben evlenim kadınlar.
Orijinal. Efendim?
Bırakmıyorlar ben evlenim. Benimle uğraşıyorlar.
Yok yok, sen de biraz gözünü aç da etrafı durmadan söyleyeceğine kendine birini bul orada.
Kendine göre.
O çocuklar efendi var. Orhan Gencebay gibi okuyan var mesela. O da çok beyefendi.
Vallahi çok azar işittim sizin yüzünüzden.
Bülent Hanım teşekkür ederim.
O Orhan Gencebay gibi okuyan da çok efendi değil mi Seda?
Evet.
Evet
Ömür
Teşekkür ederim.
çok çok halacım.
efendim ismi, Ömür.
Azıcık okusana.
O efendi.
Halacım bak bir dinle azıcık hadi. Öbür mikrofon ha.
Ne istersiniz?
Oku oğlum bak.
Hangisini? Yani içine.
Biraz bir şey.
Oku bakalım.
Benim boynum hep böyle bükülü mü kalacak?
Dinliyorum ben, oku. İşaret etme.
Her hasretin içinde kavgası mı olacak? Bak halime arkadaş, yaşarken ölmüşüm ben. Belki çare var ama bizi nereden bulacak?
Halacım.
Aferin, aferin çocuğum.
Şimdi
Bak tertemiz okudu.
çok.
Sen kimden geçtin bunu Ömür?
Evet.
Kimden geçtin bunu?
Ormandan geç.
Orhan'dan.
Oradan.
Evet.
Halacım.
Aşkım.
Sen şimdi Mehmet'e kızdın, dedin ki taksi şoförü çocuğumuzla o Güler'in arasını niye bozdu diye.
Tabii çünkü bak Seda, bu işi taşıyabilecek, bu vebali taşıyabilecek birileridir.
Heh.
Onlara sinirlenilmez. O odur zaten. Ama bu çocuk o değil. Bu çocuk çok beyefendi, çok iyi yetiştirilmiş bir çocuk.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Efendilik timsali orada yani. Bu nasıl yapar, bu bunu yaparsa ötekiler ne yapmaz?
Güzel ya, iyi oldu. Sizin yüzünden bir sürü aslar işittim vallahi.
Ay sen de bir şey yapmıyorsun, saldırmıyorsun, anlayamadım.
Ne yapayım, anası bana emanet etti.
Ne demek ne yapayım canım? Bana baksana sen desene.
<laughs> Seni yerim ben.
İyi hadi ben izliyorum hepinizi. Bay bay.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Bülent Hanım.
Hayatım, seni seviyoruz. Halacığım.
Sağ olun.
Kızım.
Halacığım keyfin yerindeyse şöyle, belli ki keyfin yerinde. Azıcık bize.
Ben yok, ay nereden ayol?
Azıcık, azıcık, azıcık.
Vallahi yapamam.
Azıcık.
Yapamam şimdi. Seda. Okuyamam.
Azıcık, azıcık.
<coughs> Do, re, re, do, do, si, si, fa, sol, re, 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 do, do, si, si, la, sol, la, si. Ömrümüzün son demi, son baharıdır artık. Ömrümüzün son demi, sonbaharıdır artık. Bu kadar yeter Seda senin.
Ay canım benim, canım halam.
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Teşekkür.